Renkler bölümüne geçtiğimizde ise burada belli başlı ana renklerimiz var. Bu renklerin seçimi yapıldığında seçilen dile göre telaffuzu verir. Örneğin dilimiz Türkçe seçilmişse kırmızıya tıkladığımızda kırmızı, İngilizce seçilmiş ise kırmızıya tıkladığımızda red şeklinde seslendirme alırız. Burada butona tek tıkladığımızda rengin ismini çocuklara öğretiriz. Basılı tuttuğumuzda ise renkle ilgili çocuk şarkısı gelir. Buradan da yine aynı sayılar bölümündeki şarkılar gibi seçimi yapıp nereden açılmasını istiyorsak daha sonra o rengimizle ilgili çocuk şarkısına gidilir ve kalıcı bir öğrenmenin temelleri bu şekilde atılmaya çalışılıyor. Örneğin kırmızı rengi gördüğünüz gibi burada seçildiğinde kırmızı rengiyle ilgili bir çocuk şarkı videosu gelir ve bu şarkı sayesinde çocukların öğrendiklerini pekiştirmesi sağlanmaya amaçlarımız arasındadır. Daha sonra gördüğünüz gibi en alt sağ köşede bir fırça butonu var. Buraya tıkladığımızda daha önceki bölümde öğrenilen hayvanlar ve şu an bu bölümde öğrenilmiş olan renkler sayesinde ortak ikisini pekiştiren bir uygulamamız var. O uygulama sayesinde de çocuklarımız hem hayvanları hem renkleri öğrendiklerini pekiştirmeye çalışacak. O bölümün ayrıntılı olarak diğer videolarımızda anlatacağız. Dolayısıyla onu boyama videosunda, bölümünde anlatacağız. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar.